Bugün size harika bir video çekeceğiz. Evet, Eylül adını söyle. Ben Açelya Çelik.
Eylül Erdil.
Ben
Eylül Erdil.
Ergül Erdil, Eylül Erdil.
Erdil.
Sen kimsin peki Sarışın Hanım?
ben Açelya Çelik.
Hmm. Neler anlatacaksınız bugün bize?
Çiçeklere basmayın.
Evet.
Bahar, bahar geldi.
Evet.
Evet.
Hadi hem yürüyelim hem anlatalım bakalım. Arkadaşlarınız çiçekleri görsünler. Çiçekleri tek tek anlatalım.
Arkadaşlar çiçeklere basmayın.
Bu çiçekler hangi çiçekler acaba?
Bakın böyle çok güzel çiçekler var.
Hadi yürüyelim bakalım.
Arkadaşlar.
Hem de basmadan çiçekleri yürüyelim.
Çiçeklere basmıyor muyuz?
Hayır, basmıyorum.
Evet.
Hmm.
Onlar, onlar öler o zaman.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Açelya bir tane bir şey oldu. O ne? Aa, yaprak. Neden mi sen?
Yedim.
Buraları çok çöp atıyorlar ama yazık oluyor. Değil mi?
Burada ne kadar çok çiçek var kızlar.
E, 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 bu kadar çok çöpü kim atıyor gördün mü?
Evet. Şey, yabancılara.
Hayır, şeytan.
Akllarını istiyorum başka oldu. Arkadaşlar biz şu an bir yere gidiyoruz. Nereye efendim? Orada su mu var yok mu?
Orada da çiçekler var Eylül.
Evet. Aa, çöpleri çok atıyorlar ama çok pis oluyor.
Değil mi? Çöp atmayalım değil mi?
En, en güzel yapmasını kim istiyor? Şeytan istiyor.
Evet, şeytan. Sakın siz şeytana inanmayın. Şeytandan aklınızı istemez.
Evet. Allah'a güvenin.
Evet, Allah bizi yarattı. Allah şeytanı da yarattı. Şeytan ateşten.
Hayır ben söyledim. Şeytan ateşten doğdu.
Gelin bakalım bana doğru.
Şu şeytan ateşten doğdu. Allah
Değişik. Değişik bir tane bir şey. Değişik.
Açelya.
Arkadaşlar yani
Çıkartayım mı? Bakın böyle bir tane bir yeni çiçek var.
Açelya. Açelya.
Burada yeni bir tane bir çiçek var. Çok tatlı.
arkadaşlar şey Allah Allah sudan doğdu. Şeytan da ateşten doğdu.
Öyle mi?
Evet arkadaşlar.
Hadi gelin bakalım. Hızlı hızlı gelin.
İlk önce
Hadi geçmeyin, geçmeyin beni, geçmeyin.
Çiçekler var Açelya, basma.
Şimdi ne yapacağız? Pa- parkta da oynadık değil mi?
Evet. Şimdi eve gideceğim.
Artık yavaş yavaş gidelim. Annen, annenler bizi bekler değil mi?
Evet.
Hadi bay bay yapın arkadaşlarınıza, uğurlayalım.
Bay bay arkadaşlar.
Bye.
Bay bay.